Bülent Şimşek. Benim çok eğitim aldım ama ilk defa bir eğitimi ikinci defa aldım. Bu da etkisel iletişim. Daha önce belirtmiştim bunu. Etkisel iletişim buraya tanışmamı sağlayan eğitimdi. Tekrar alma sebebim de acaba o ilk geldiğimde kaçırdığım bir şeyler var mıydı diye katıldım. Ama şöyle bir tecrübe yaptı bana. Yani saatlerce konuşabilirim burada şeyle ilgili olarak ama ne kazandım, ne gördüğümü kendi üzerimde sizler sayesinde test ettim. Ben geldiğim zaman burada insanların çok rahat geri bildirim verebiliyorlar size. Birçok geri bildirim aldım. Konuşkan olmadığım, ukala olduğum, kendimi beğenmiş olduğum gibi geri bildirimler aldım bir önceki eğitimde. Şu anda insanlarla iletişim kurabildiğim, insanlara kendimi anlatabildiğim, insanların beni anladığı, yardımcı olduğu, çok farklı bir kişiye dönüştüğümü gördüm sizler sayesinde. Bu tabii bir dönüşüm sürecini çok anlayamıyorsunuz aşama aşama. Bazı birilerinize, bazı arkadaşlarımıza hep söyledim. Sabredin, devam edin, devam edin. Neden bunu söyledim? Çünkü ben farkına varmadan yavaş yavaş dönüşmüşüm. Bunun şahidi de, yani şahitliği de bunun sizler sayesinde görme şansım oldu. O inanılmaz bir keyifti benim için. Bizde bir çapa hareketi vardır. Biraz önce otururken o çapa hareketini yaptım. Burada hissettiğim huzur, keyif, sizlerden gelen enerjiyi hissetmek çok güzel bir duygu, inanılmaz keyifli bir duygu. Onu yaptım kendime. Gelen ya da gelmeyen, ilk defa yalan ya da devam edenlerin hepsi lütfen devam etsin. Görecekler ki sonunda bir çıkış yolu var. Her şeyin bir sonucu var ve güzellikler sizleri bekliyor. Her birinize de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizleri tanımış olmaktan, beraber olmuş olmaktan çok mutluyum. Bundan sonraki eğitimlere katılmayacağım. Çünkü çoğunu aldım ama birkaç tanesine katılacağım. Umarım tekrar hep beraber oluruz. Nil ve Saim artık benim sözlerimden zaten onlara nasıl kadar teşekkür, defalarca teşekkür ettim. Tekrar teşekkür etmek istiyorum. En güzel şey onların güzel yüzleri çok güzel gülüyor böyle. Sizdeki değişimler, ben de sınır değil, diğer insanlardaki değişim onlara inanılmaz bir mutluluk veriyor. Sizler de değiştiğiniz zaman onlar zaten en büyük hediye onlara bu olacaktır, emin olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun herkese.